Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Fenerbahçe orta sahasına sadece bir futbolcu değil, sahada isyan eden lider bir karakter transfer etti. Sarı lacivertliler, Lazio forması giyen Arsenal ve Marsilya dönemlerinden tanıdığımız Matteo Guendouzi'yi kadrosuna katarak yılın en çok ses getiren hamlelerinden birini yaptı. Oyun içindeki bitmek bilmeyen enerjisi, agresif tarzı ve ikonik saçlarıyla tanınan yirmi altı yaşındaki oyuncu Fenerbahçe orta sahasının yeni enerji kaynağı olmaya geldi. Bu transfer Fenerbahçe'nin orta alandaki mücadele gücünü Avrupa seviyesine çıkarma planının da en kritik parçası oldu. Matteo Guendouzi'yi inceleyeceğimiz yüz saniye videosu hazırsanız kısa paslarda başlıyor. Matteo Guendouzi on dört Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda Fransa'da Fas asıllı bir baba ve Fransız bir annenin evladı olarak dünyaya geldi. P S G altyapısında uzun yıllar eğitim aldı fakat profesyonel futbola adımlarını Lorient'da attı. Buradaki potansiyeli onu çok genç yaşta Arsenal'a taşıdı. Premier Lig'e on sekiz yaşında ve sekiz milyon euro karşılığında geldi. Unai Emery döneminde takımın genç prensi olsa da Mikel Arteta ile yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle İngiltere defteri erken kapandı. Hertha Berlin'deki kiralık macerasının ardından Marsilya'da Sampaoli yönetiminde küllerinden doğdu. Aynı dönemde Fransa milli takımıyla da ilk maçına çıktı. Sezon sonunda on bir milyon euroya bonservisi alındı. Bir yıl sonra ise bu sefer Lazio'ya kiralandı. Performansından memnun kalınınca iki bin yirmi dört yazında on üç milyon euroya İtalyan ekibine transfer oldu. Kariyerinde dört yüzden fazla maça çıkan yirmi altı yaşındaki orta saha artık daha olgun bir döneminde İstanbul'a, Fenerbahçe'ye geldi. Peki Matteo Guendouzi nasıl bir oyuncu? O sahada basmadık yer bırakmayan, box to box rolünün hakkını sonuna kadar veren bir isim. Guendouzi sadece koşmayan, top ayağına geldiğinde oyunu dikine yönlendiren ve sorumluluk almaktan asla kaçmayan bir oyuncu. Takım geriye düştüğünde arkadaşlarını ateşleyen, hakemle konuşan, tribünü hareketlendiren doğal bir lider. Pas yüzdesi oldukça yüksek ve baskı altındayken fiziğini ve kollarını çok iyi kullanabiliyor. Yani sırtı dönükken topu rakibinden saklamayı, faul almayı ya da attığı bir pasla takımını rahatlatmayı iyi biliyor. Fransız oyuncu pres, pas dağıtımı ve oyunun yönünü değiştirme konularında teknik heyetin elini oldukça rahatlatacak gibi gözüküyor. Ancak Guendouzi transferinin içinde bazı riskler de var. Kariyeri boyunca peşinden gelen kötü çocuk imajı sebepsiz değil. Saha içinde öfke kontrolü sorunları yaşayabiliyor. Agresifliği bazen gereksiz kartlar görmesine veya diyaloğa girip oyundan kopmasına sebep olabiliyor. Geçmişte teknik direktörleriyle yaşadığı fikir ayrılıkları biliniyor. Bu yüzden egoların çatışma riski her zaman masada. Taktik disipline sadık kalmaya çalışsa da bazen top kazanma hırsıyla bölgesini terk ediyor. Bu da arkasında büyük boşluklar bırakmasına sebep oluyor. Maç içinde etkisini sahaya yansıtabilen bir oyuncu olsa da bunu gol katkısına çevirmekte zorlanıyor. Rakiplerinin tahriklerine kapılması da onun için olumsuz bir özellik olarak öne çıkıyor. Fenerbahçe uzun süredir aradığı agresif, oyunu yönlendiren ve rakibi ısıran orta saha oyuncusunu bulmuş olabilir. Guendouzi taraftarların çok seveceği türden bir savaşçı ama pimi çekilmiş bir bomba gibi de dikkatli yönetilmesi gereken bir yıldız. Peki sizce Guendouzi Fenerbahçe'nin orta sahadaki sorunlarına çözüm olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.